Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Benim Hocam A Y T Türk Dili ve Edebiyatı Soru Bankası kitabını tanıtacağım. Şiir ünitesiyle başlıyor. Öyle gidiyor. Soru testlerine böyle göstereyim. Yani bayağı uzun tutmuş şiir ünitesini. Yani yeni nesil sorularla hazırlanmış bir kitap zaten. İçeriği bu şekildeydi arkadaşlar. İçeriği böyleydi. Sayfa sayısına bakalım. üç yüz on dört sayfa. Kitap bu şekildeydi arkadaşlar. Yani şiir ünitesini yine uzun tutmuş. Ondan sonra işte ee, roman falan öyle gidiyor. Evet, kitap bu şekildeydi arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.